Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle eskiden beri Kafkasya'da öksürük tedavisi için kullanılan bir metot paylaşacağım. Bu metodu çok yaşlılar biliyorlar ama gençler maalesef unuttular. Yaşlılarımızın bize öğrettiği şu güzel bilgiyi bugün sizinle paylaşacağım.
Videoya geçmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi videoya bakanların yüzde yetmiş beşi abone olmayanlardır. Lütfen emeğe saygı olarak ve videoların devamı için abone olun. Çünkü her video birkaç saatimi, bazen ise birkaç günümü alıyor.
Bu kür için bize iki tane malzeme lazım. İki tane lahana yaprağı ve bal. Lütfen malzemelerin doğal olmasına dikkat edin.
Evet canlar, lahana yapraklarını önceden haşlıyoruz. iki üç dakika haşlamamız lazım. Ve şu sert yerlerini kesiyoruz. Ondan sonra güzelce suyunu alıyoruz. Ben bir tane lahana yaprağı kullanıyorum. Çünkü göstermek için yapıyorum. Ve fazla soğumadan üzerine birazcık bal gezdiriyoruz. Bal alerjisi olanlar tabii ki bunu yapamazlar. Maalesef yapamazlar. Ee, sadece lahanayla da yapabilirsiniz. Onun da bayağı faydasını göreceksiniz. Ve bir de şu haşlanmış lahana yaprağının başka bir faydası da var. Onu da unutmadan aklıma gelmişken hemen size söyleyeyim canlar. Ayaklarında şiş olanlar, ayaklarında ödem olanlar lahana yaprağını aynen bu şekilde haşlayıp ayaklarına sarsalar sabaha kadar ödemleri bayağı bir rahatlayacaktır. Allah'ın izniyle. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi lahanamızı hazırladık. Nasıl kullanacağız? Lahanayı alıyoruz ve pasiyentimizin, hastamızın şöyle sırtına yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bunu güzelce sarmamız lazım. Sıcacık bir şeyle sarmamız lazım. Ben hemen şu battaniye saracağım. Ve bunu bir sabaha kadar bırakacağız. Şükür hastamız yok, hasta değil, rahatsız değil ama hazır şifasını kullanmak için sabaha kadar bırakacağız inşallah. Dikkat etmeniz lazım. Kullandığınız battaniyeler, giy, giy, giydirdiğiniz giysiler, çocuklar için yaptığınız, çocuk mu büyük mü artık her kimse, doğal kumaştan olması lazım. Kesinlikle ve kesinlikle sentetik hiçbir şey kullanmayın. Sentetik kullanırsanız şifasını göremezsiniz. Arkadaşlar şimdi sorabilirsiniz. Peki nasıl olacak? Bal koydun e, sin, e, sinesine ve sırtına bal koyduk. Sabaha kadar yapış yapış olmayacak mı? Ve bununla gece nasıl uyuyacak? Hiç sıkıntı yok. Çok rahat uyuluyor ve sabah kalktığınız zaman göreceksiniz ki baldan hiçbir eser alamet kalmamış. Tabii ki kullandığınız bal gerçek balsa cildiniz onu hemen alacak, çekecektir ve Allah'ın izniyle şifasını göreceksiniz. Peki yapışkanlık varsa ne alametidir? Kullandığınız bal bal değildir. O sadece şekerden yapılmış bir maddedir.
Balı e, mesela suyla karıştırıp yüzünüze, cildinize böyle hafif masajlar yapabilirsiniz. Tamamen cildiniz onu e, yiyecektir, emecektir ve göreceksiniz ne kadar cildiniz canlandı, ne kadar pırıl pırıl oldu. Bir bunu da deneyin arkadaşlar. Veya boğazınız ağrıdığı zaman yine çok hafif ılık bir suyla karıştırıp direkt boğazınıza sarın. Bütün gece kalsın. Sabah göreceksiniz cildinizde hiçbir yapışkanlık yoktur ve boğazı da bayağı bir rahatlatıyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah e, faydalı olmuştur. Şifa ve afiyetle kalın.